Arkadaşlar merhaba. Geçen sene olduğu gibi bu sene de algoritma ve veri yapıları derslerimiz Ada Edu bünyesinde başlamış bulunmakta. Kurslarda biz ne yapıyoruz diye soracak olursanız 30 saatlik dersimizde algoritma ve veri yapıları derslerinin bütün konularını işliyor. Konu tekrarlarını yapıyor. Sınavda çıkmış soruları çözüyoruz ve sınavda çıkabileceğini düşündüğümüz soruları çözüyoruz. Sınav odaklı bir kurs yapıyoruz. Burada daha önce hiçbir derse gitmemiş dahi olsanız algoritmik thinking yeteneğinizi geliştirerek gelmesi muhtemel ve gelebileceğine inandığımız sorulara öğrencileri hazırlıyoruz. Daha önce çıkmış olan soruları çözüyoruz ve benzer çıkabileceğini düşündüğümüz sorulara ve konulara bakıyor oluyoruz. Notlarıma bakacak olursam hangi konuları işliyoruz diye. Common Algorithms yani Common Sort algoritmaları, Bubble Selection, Quick Merge Sort gibi, Heap Sort gibi sınavda her sene en az bir soru gelen konuları işliyor ve bunlarla alakalı detaylı soru çözümü yapıyoruz. Binary Search Tree'leri işliyoruz ki yine sınavda garanti olarak bir soru geliyor. Burada in order, post order, pre-order traverse'lerini detaylı anlatım ve soru çözümleriyle anlatıp garanti bir şekilde yine bir soru gelen bu konuda da net bir şekilde hazır olmanızı sağlıyoruz. Stack Queue Linked List Graph gibi veri yapılarımızı işleyip yine bu konulardan da gelebilecek sorulara hazırlanıyoruz. Dynamic Memory Allocation, Linear Chaining and Open Addressing gibi yine garanti olarak bir soru gelen konularımızı çözüyoruz. Heapify, Heap Sort, Priority Queue'ları işleyip yine buradan gelen soruları da çözüp yine bunları da size hazır hale getiriyoruz. Dijkstra and Kruskal algorithm gibi yine saymayı unuttum ya da şu an saymadım birçok konuyu işliyoruz. Bu konuların tamamı aslında sınavda garanti olarak birer soru gelecek olan konular ve zaten önceki sorularınızı ve sınavlarınızı inceleyip size bunları söylediğimiz için konu anlatımlarında da arkadaşlar buradan garanti olarak bir soru geliyor. Bu soru çözümüne dikkatli dinleyin deyip bu şekilde kursumuzu tamamlıyoruz. Hepinizi bekliyoruz.